Arkadaşlar selam, ben Doğukan, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Umarım mutlusunuzdur. Yepyeni bir PUBG Mobile Fatih Ligi sıralama ligi maçıyla daha sizlerin karşısındayım arkadaşlar. Efsane ötesi bir maç oynadık. Neden kameram yok? Neden kamera kullanmıyorum? Neden webcam, handcam kullanmıyorum? Onu da açıklayayım arkadaşlar. Çok fazla vakit ayıramıyorum. Ufak bir hastalığım var. Ondan dolayı çok fazla vakit ayıramadığımdan dolayı bunları yapamıyorum arkadaşlar. Böyle idare edin. Sizi de boş bırakmak istemediğim için arada yine kayıt alıyorum, maç oynuyorum. Yoksa şu an sıralamada biliyorsunuz ilk onun içinde garanti olurdum vakitim olsaydı, gerçekten vakit ayırabilseydim. Ama bundan sonra inşallah yine kasacağım. İlk ona girerim muhtemelen bu sezon sonuna kadar. Sizin desteklerinizle like atıp abone olmayı, abone olduktan sonra bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Bundan sonra çok çok güzel içeriklerle de karşınızda olacağım. Yani sadece Fatih Ligi maçları değil, çok farklı içeriklerle karşınızda olacağım. Şimdi dilerseniz hemen maçımıza geçelim. Bakalım maç içinde neler yaşamışız. Toki de boş olur mu ya? Neyse dur bakalım, bu maç güzel bir puan çıkartırız inşallah ya.
Hı hı. Sıralama kaç şu an?
Valla 100, 120 falan o civarda. İlk 100'e yakın ya.
Oha.
Adam.
Ayak sesi.
Aynen.
Açıklar.
Marked a location.
Soldan girdim. Düştü. <laughs> Onu da vurdum, onu da vurdum. İyi vurdum ha. Canı az bırakmışsınız. Bir iki mermi attım.
Değil kanka ya.
Sorun yok, sorun yok.
Bizden baygını tutmaya gidiyorum ben.
Tamam. Ben M4'ümü çekmiş ki.
Marked a location.
Karşıya dikkat.
Nereye?
Karşıya dikkat adam.
Buggy var.
Yattı.
Gördüm.
Marked a location.
Tamam helal. Eline sağlık. Hadi lootumuzu yapalım, çıkalım seri. Drop'ta araba var, dikkat edin. Eğimde salacağım.
Tamam.
Eğimde salacağım. İlk mermiyi ben atayım. Bak devam et. Tamam gel arabaya. Biri eve gitti, biri ağaçların orada. Gel arabaya, direkt evi kafalayalım.
Basalım mı?
Gel gel gel, toplan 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 toplan. Yakın mesafe dürbünlerinizi takın. Çekin lazerleri. Ya Allah, girişiyoruz, hadi bakayım. Girdim içeri. Bir daha düştü. Son bir olması lazım. Tamam. Bitti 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 bitti. Sakin ol aslan parçası.
Sıkıntı yok. HSS var.
Elinize sağlık. Niye tabletin bir FPS oldu ya bir an?
Ya ben buradaki duruyor zannettim.
Marked a location.
Oraya bakıyordum.
Marked a location.
Şurada varmış.
Ya o çocuk ağaçtan kulübenin oraya geçmiş. Ben onu de fark edemedim. Neyse güzel.
Araç. Araç.
Nerede?
Watch out! Watch out!
Gördüm. Botu vuracağım.
Botu vur önce istersen.
Aynen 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 aynen. Botu vurayım. Bottan sonra gidelim.
Tepede durdular.
Tepede durdular. Sakın durma.
Yo yo durmayacağım. Ben de eğimde salacağım önümüzdeki buradan spreyleri.
Oy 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 çocuk. M249'da çok temiz sprey attı bu arada. Helal olsun. Dikkat edin lan, güzel atıyorlar. Kilitleneceğim. Helal.
<clears throat> Lastikleri alıyordum ya.
Çocuğu nasıl atıyor?
Bilmiyorum, çok güzel atıyor. Temiz olmayabilir. Bence.
Araç lastiklerini alıyordum ya o yüzden.
Ha, okey.
Ya var bir şey, full RS vuruyor.
Ya, bana güven gelsene bir.
Oğlum M200'e sprey atıyor adam.
Gelsenize biriniz gelsin benimle. Tuna gel benimle. Bakın bana güveniyorsun değil mi? İzle şimdi neler yapıyorum. Bunlara böyle oynanmaz ya. Abi siz oradan oyalayın sakın ama sakın ikiniz aynı anda pikleyip düşmeyin, tamam mı? Aman diyeyim.
Yok yok.
Biz şimdi buradan aim'e geçeceğiz. Biz çıkarken siz de bize bakın. Aim'de salıyorum Tuna. Hadi bakayım. Bak abi sizin tarafınızdan çıkıyorum yukarı.
Marked a location.
Arkadaşa gitmişler.
Tamam. Tamam çok iyi. İki nak. Yaklaşın abi siz de.
Öbürü de geliyor.
O baygın mı o?
Aynen baygın da canım bir kanka, kitim de yok.
Tamam sen kit yok mu? Bekle bizimkiler geliyor. Benim arkada bayılttım mı kaldırıyor acaba ya? Tuna baksana be.
Bilmiyorum ki.
Geliyoruz biz.
Gelin abi.
Sargı döneyim şurada dur.
Tamam sen sargını dön. Ya bunlar bitti herhalde ya.
Sen lootuna bak.
Diğeri de burada AFK kalmış. Baygın.
Cip durmuş.
Jeep mi durmuş? Nerede? Gördüm gördüm. Beşlerlerde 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 gördüm. Oynarız o tarafa ya.
Sıkıntı yok. Solda araç. Solda araç.
Watch out!
Göremedim.
Aynen.
Gördüm. Tarayın abi, spreyleyin direkt.
Gidiyor.
Ha evde durdu mu? Gidiyor. Arka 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 arka. Tamam helal.
Tamam tepeyi baydım.
Oynuyorum. Araç geldi. Arkadaşları geldi. Bomba çektim. Arka atıyor ya. Evlerdeki atıyor.
Bas. Korkma bas. Korkma bas.
Düştü bir. Ya beni arka düşürdü. Uzak düşürdü.
Aracı çek, aracı çek.
Tamam helal. Bana araç çekebilirseniz. Gerçi yo yo render dışı görmüyor şu an burayı. Tamam sorun yok. Ta nereden tuttu musallat oldu bana ya. 300 metreden musallat oldu.
Bura temiz mi?
Bura temiz bura temiz. Bitti burası.
Temiz temiz.
Elinize sağlık. Güzel oynuyoruz güzel oynuyoruz. Devam. 13 kilim var. Şöyle bir Tokyo'ya doğru gidelim.
İlk mermiyi sen at.
Aynen öyle. İlk mermiyi ben atayım da görürsem. Baygın yaparım siz direkt çekersiniz.
Sıkıntı yok.
Oğlum o nasıl araba lan?
Çok tatlı lan.
Aha. Nasıl yemedin ya?
Sattım.
Hızlı pik attı çocuk, yoksa bayılmıştı şu an. Ama iyi, temiz sıktı. Harbiden temiz sıktı yani 3 mermi.
Çok temiz attı ya. Sabit duruyordum.
Hı.
Araç desenine bakıyordum.
<laughs> Araç deseni de araç deseni ama. Şöyle bana bir bak artık ya. Hadi bana bir şöyle bir bak da senin kafanı yarayım senin. Senin o kafanı yararın. <laughs> Hadi bak bana. Güm. <laughs> Yallah.
Arkadaşım yeter ya.
Yaklaşıyorum ben. Diğeri onu kurtarmaya geçti DP ile.
Ben de baygınım ya. Yoksa kafa atardık.
Ya bir şey olmaz. Yine kafa atın. Ben ağaçtayım. Aim'imi koydum, koşuyorum.
Kafa atıyor o zaman.
At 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 at.
Araçla.
İki kişiler, at kafayı. Çocuk çıktı da yine de bombayı attım oraya, niyeyse bilmiyorum.
Emirhan abi.
Bak ya. Gidin siz.
Ya çıkarız bunlar, iki kişiler ya. Ama o da pusuyorlar. Çatı çıksalar.
Oo arka geldi.
Arka mı? Bakıyorum tepeye.
Nasıl sıkıyorlar be.
Ben görsem.
Bence üstümüze oynayalım.
Üstümüze oynayacağız, üstümüze oynayacağız. Gelsenize. Hep beraber girelim bunları 4 kişi birden. Bir tık bekleyin. Bunlar oda pusuyor. Ses vermiyorlar ya. Tam emin olalım da öyle girelim. Bu oyunu yok etmeyelim yani.
Buggy geldi.
Buggy mi? Buggy aşağıda durdu.
Bombalarımı vereyim sana.
Bomba gerek yok ya. Direkt gireriz. Bomba çekti. Odaya gel, odaya gel, odaya gel. Gitme. Bomba atıyor.
Bir de 60 olabilir. Bekle, sesten duyamıyorum.
Bir daha atıyor, bir daha atıyor, bir daha çekti, bir daha çekti, bir daha çekti. Cover'da kal. Tamam şimdi gel. Gel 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 gel. Sağ odada.
Çatıya çıktı.
Çatıda değil, çatıda değil, çatıda değil.
Çatının sağında. Ha, o da mı?
Odada odada çatı.
Sağda.
Beni de çatıya çıkartıyorsunuz.
Sağda, sağda. Sağda.
Aynen sağda odada.
Giriyorum.
Gir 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 gir. Düştü bir. Aldın onu.
Canlar az.
Helal. Ellerinize sağlık. Çok iyiyiz be. Elinize sağlık.
Süpersiniz.
Güzel maç. Alan verecek buraya. Toros geldi. Oğlum nasıl düşürdün lan? Aa, bunlar bitti. Bunları bitirdiler. Baştaki Toki bitirdi bunları.
Fena sıkıyor.
Mineli mi? Uzaktaki.
Adam şurada da var bak.
Marked a location.
Orayı da biliyorum, orayı da biliyorum. Tepe ne oldu? Bizim tepe vardı bir ara. Şunlar bana bir göstermiyor ki AVM'yi konuşturayım ya.
Oy. <laughs> Okuldaki iyi vurdu bana, HS yedim. Ama onlar oradan çıkamayacak ki. Alan dışılar. Ben açtım eğimimi bekliyorum. Tabii. Koşar diye önüne sıktım, geri döndü çocuk.
Son bayılan büyük ihtimal okuldan çıkanlardı.
Okuldan çıkanlar daha bayılmadı ya.
Marked a location. I got supplies.
Geri kaçtı o çocuk da şimdi çıkacak ama. Smoke'ları patlatıyorlar, hazırlanıyorlar. Çıktı. Düştü bir. Tamam, bitti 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 bitti, orası bitti, orası bitti. Okul bitti.
Ölen taraf arkamız mıydı? Tepe.
Hayır hayır, okul okul okul.
Arka tepe var. AVM sıkıyorlar.
Eyvallah eyvallah eyvallah. Kask için.
Marked a location.
Smoke.
Marked a location.
Smoke.
Çıkalım hemen çıkalım, hiç beklemeyin.
Dur dur, adam var orada.
O sol tarafa iyi bakın ama bak smoke var.
Vurdum bir tane. Baygın o smoke. Kilimi de aldım, tamam, devam ki. Şimdi yukarıya doğru koşuyoruz hızlıdan, seri seri. At smoke'unu koş. Koş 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 koş. Yukarıya çıktık mı, tamam mı? Sağımıza dikkat edelim.
Önüme smoke kim attı? Siz mi attınız?
Biz attık, biz attık.
Ben attım ben.
Adamı gördüm.
Nerede?
Marked a location.
Onun azıcık üstünde bak yukarı çıktı.
Göremedim. Göremedim.
Marked a location.
Neyse, sorun değil, sorun değil. Oyna oyna, yukarı doğru oyna.
Tepeye doğru çıkıyor.
Aynen.
En tepeye çıkalım, arada kalırız yoksa burada. Hızlıdan çıkmamız lazım arka taraf fight yokken.
Ben bakıyorum buradan, çık çık çık.
Tamam, çok güzel, gel.
Buggy'e bindi. Aa, buggy geliyor arka.
Abi buggy sizde, bana bakabiliyor musunuz mu?
Sizde.
Burada biri öldü. Tam buggy. Tam bravo. Önümde var, önümde daha MG3'lü ekip var.
Süpersiniz be.
Bu vurduğum çocuk o değildi.
Bakıyorum bakıyorum sende.
Tam bakın bana. Önümde bir yerdeler ama göremiyorum. Bakayım bir.
Watch out!
Gördüm şurada.
Aynen, tamam tamam, farklı birileri vardı. MG3 bunlarda değil.
Bak bir tane iki tane vurdum. Arkadaş da bak yerde yatıyor.
Zaten iki kişiler değil mi?
Watch out!
Çıkacaklar çıkacaklar çıkacaklar. Alan dışılar. Bomba attım. Düştü bir. Tamam, bravo. Bravo, dön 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 dön, alana dön. Aa, bunlar bitmemiş.
Araç geldi.
Bu baygın. Bravo, çok iyisiniz.
Aracı görmedim.
Görmedim.
Tamam.
Aracın yanındaki soldaki de sol kaya gördüm.
Tamam cana bir ya. Cana bir cana bir. Çok yedi benden.
Tamam.
Çık supportundayım.
Bombalıyorum ya, son bir zaten alırım.
Bayılana kadar mermi atmayacağım.
Ay, ben sağdakini bilmiyordum.
Watch out!
Sağdakini bilmiyordum. Elinize sağlık. Sağdakini bilmiyordum, ben son bir sanıyordum.
Sen de çok iyisin.
Ama iyi döndüm de neyse, sorun yok. Elinize sağlık, 21 kill.
Ha o 21 yaş.
Aynen aynen.
Ya ben fazla kill aldım ama.
Bir şey olmaz. Artık kaç verecek acaba, merak ediyorum ya.
Hay YouTube.
Artı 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 artı. Hayır. Ne? 27. 27 puan.
Ciddi misin?
Yemin ederim.
<laughs> Çok iyi, çok iyi.
Bu benim şanssız.
Baya. Emirhan Bani şansı be.
<laughs>
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bizim kadar heyecanlanmışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Abone olup bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Bay bay.
Yeah.